Fenerbahçe Bayan Voleybol takımının yeni transferlerinden Meryem Boz'la geçtiğimiz günlerde Maraton Fenerium mağazasında onu daha yakından tanıyacağınız keyifli bir söyleşi yapıyorduk. Geçtiğimiz sezon İller Bankası forması giyen sarı lacivertli smaçör, çiçeği burnunda evlilerden, Haziran ayında dünya evine giren güzel voleybolcu, Fenerbahçe'ye transferiyle birlikte çifte mutluluk yaşamış.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bu sene benim için çok şanslı bir yıl oldu. Öncelikle evlendim. İkincisi Fenerbahçe ile imza attım. Ve Fenerbahçe taraftarlarıyla tanışmayı çok istiyorum. Çünkü onlar çok büyük taraftarlar. Ve kulübüm için en iyi şekilde formamı temsil etmek istiyorum. Ve Fenerbahçe taraftarlarının da inşallah bu sayede gönlünü kazanmak istiyorum.
Eskişehir doğumlu olan Meryem Boz, 3 çocuklu bir ailenin kızı. Başarılı oyuncudan o gün bize biraz kendisini anlatmasını istiyorduk.
3 Şubat 1988 doğumluyum. Eskişehir doğumluyum. Eskişehir DS'yi ben sporda başladım voleybola. Beden eğitimi öğretmenimin yönlendirmesiyle tabii ki de. Daha sonra orada bir yıl oynadıktan sonra İller Bankası'na transfer oldum. Biz üç kardeşiz. Ablam ve abim var. Onlar da Fenerbahçeliler ve benden daha çok sevindiler <laughs> aslında Fenerbahçe'ye gelmem konusunda. Daha sonra bir yıl Polonya'da oynadım. Sonra tekrar kendi kulübüme İller Bankası'na döndüm ve şimdi Fenerbahçe'deyim.
Spora masa tenisiyle başladığını dile getiren Meryem'i daha sonra öğretmeni voleybola yönlendirmiş.
Aslında masa tenisiyle başlamıştım ben. <laughs> Çok ilginç. Okul takımıyla ilkokulda masa tenisiyle başlamıştım. Daha sonra tabii diğer arkadaşlarıma göre boyum biraz daha uzun olduğu için öğretmenim voleybola yönlendirdi. Masa tenisiyle uğraştım.
Peki diyor musun hiç keşke boyum bu kadar uzun olmasaydı, masa tenisi oynasaydım dediğin oldu mu hiç?
Yok, çok gayet mutluyum ben.
Ankara'dan eşiyle birlikte İstanbul'a gelen başarılı smaçör bakalım şehre alışabilmiş mi?
Çok yeni, evliliğimiz de çok yeni. Alışmaya çalışıyoruz. Sağ olsun eşim benim için biraz fedakarlık yapıp bu sene İstanbul'da anlaştı. Beni yalnız bırakmamak adına.
Zaten takımda olan arkadaşlarım, daha önce İstanbul'da oturanlar da bize çok yardımcı oluyor. Yine menajerimiz çok yardımcı oluyor. Aslında çok fazla zorluk çekmiyoruz. Daha önce de geldiğimiz için İstanbul'a. Ama tabii gezmek için çok fırsatım olmadı. İnşallah önümüzdeki senelerde, yani bu senelerde gezmek istiyorum.
Eşiyle mutlu bir evlilikleri olduğunu vurgulayan Meryem, tanışma hikayelerini de anlatıyordu.
Çok güzel gidiyor. Eşim de çok yardımcı oluyor bana tabii ki. Çok mutluyuz. Maşallah, nazar değmesin diyelim. Zaten daha çok yeni. Benim bir rahatsızlığım vardı. Eşimin de bir sakatlığı vardı. Fizik tedavi merkezinde <laughs> tanıştık. Orada sohbet, muhabbet derken 2,5 yıl beraberliğimizin sonunda evlendik.
İller Bankası'ndan önce Polonya'nın Atom Trefl Sopot takımında forma giyen sarı lacivertli smaçör, Türkiye'ye döndüğünde eşiyle evlenme kararı almış. Meryem Boz düğününde oldukça heyecanlıymış.
Aslında biz evliliğimize çok kısa bir zaman, tamam beraberdik 2,5 yıl ama 2 ay Polonya'dan döndükten sonra 2 ayda karar verdik ve 2 ayda bütün düğün hazırlıkları büyük heyecanla, koşuşturmacayla bütün düğün hazırlıklarını tamamladık. Tabii ki düğüne girmeden önce, hani düğüne pistten giriş yapmadan önce her şey normaldi. Piste geldiğimiz zaman ikimiz de çok heyecanlıydık. Tabii bize çok yardımcı oldular ailelerimiz. Güzeldi, çok mutluyduk. Çok güzel geçti düğünümüz.
Evlilik cüzdanını kim aldı? Ve ayağa kim bastı?
Evlilik, ayağa tabii ki ben bastım. <laughs> Evlilik cüzdanımızı ikimiz aldık.
Voleybolda Türkiye ile Polonya arasındaki farklara da değinen Meryem, yurt dışındayken ailesini çok özlediğini dile getiriyordu.
Aslında eskisi gibi Türkiye ve yurt dışı arasında çok fazla bir fark yok. Hatta Türkiye daha önde diyebilirim. Polonya'da gerçekten orası da Türkiye kadar olmasa da misafirperverlerdi. Gerçekten çok rahat ettim. Yalnızlık çekmedim. Oradaki Polonya'daki Polonyalı arkadaşlarım hiç yalnızlık çektirmediler bana. Gayet güzel ve rahat sezon geçirdim. Zaten antrenör de tanıdığım bildiğim antrenördü. Nedir ne değildir bildiğim için gayet güzel bir sezondu benim için.
Evet, Fenerbahçe Bayan Voleybol takımının başarılı oyuncularından Meryem Boz'la geçirdiğimiz dakikalara şimdi kısa bir ara veriyoruz.
Fenerbahçe Bayan Voleybol takımının yeni transferlerinden Meryem Boz'la geçirdiğimiz dakikalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe'ye geldiği için mutlu olduğunu ifade eden Meryem, Sarı lacivertli taraftarlara övgüler yağdırıyordu.
Fenerbahçe'ye karşı oynarken de taraftarların önünde hani kendi takımımız olmamasına rağmen çok heyecanla oynuyorduk ve bu sene kendi taraftarımızın önünde oynamak beni gerçekten çok heyecanlandırıyor ve çok mutluyum açıkçası. Çünkü Fenerbahçe taraftarı her zaman oyuncularına sahip çıkan bir taraftar ve her zaman yanında bulunan bir taraftar. Sabırsızlıkla bekliyorum açıkçası maça çıkmayı.
Bu aralar antrenmanlar nedeniyle eşiyle fazla görüşemediklerini belirten güzel voleybolcu, vakit buldukça film izlemeyi sevdiğini söylüyordu.
Aslında düzene oturtmaya çalışıyoruz. 2 ay düğün hazırlıklarıyla uğraştık. Sonra tekrar buraya geldik. Buraya bir düzen oturtmaya çalışıyoruz. Burada da yine hazırlıklarımız devam ediyor. Evimizi hazırlıyoruz. Antrenmanlarımız başladı. Eşimin antrenmanları başladı. Onun antrenmanı bitiyor. Ben antrenmana gidiyorum. Aslında çok fazla <laughs> görüşemiyoruz evli olmamıza rağmen. Beraber aslında film boş vaktimiz olduğunda çok fazla gezemiyoruz. Çünkü ikimiz de çok yorgun oluyoruz. Film izliyoruz beraber. Beraber vakit geçirmeye çalışıyoruz çok daha fazla.
Evinde büyük bir film arşivi olduğunu dile getiren Meryem, hobilerini de anlatıyordu.
Şimdi büyük bir film arşivimiz var. O an içinden bir tane seçiyoruz <laughs> hangisi olursa. Zaten film başında biraz belli ediyor kendini. Eğer hoşumuza <laughs> gidiyorsa devam ediyoruz o filmlere. Ben kitap okumayı seviyorum. Alışveriş yapmayı <laughs> seviyorum tabii ki. Onun dışında da zaten çok fazla vaktimiz olmuyor. Müzik dinlemeyi seviyorum.
Futbola da ilgi duyan Meryem Boz, gerek özel gerek futbol hayatıyla beğeni toplayan Fenerbahçe kaptanı Alex de Souza'yı kendisine örnek aldığını vurguluyordu.
Futbol maçlarını seviyorum. Vakit bulabildikçe tabii ki. Hani çok fazla izleyemiyorum ama futbol maçı izlemeyi seviyorum. Bunun dışında
Fenerbahçe'yi de takip ediyorsundur o zaman, futbol takımını.
tabii ki Fenerbahçe'yi takip ediyorum ve Alex'i aslında biraz örnek alıyorum diyebilirim. Çünkü hem ailesiyle hem özel yaşantısıyla ve spor anlayışıyla gerçekten örnek alınması gereken bir sporcu diye düşünüyorum. Yani herkesin kalbinde farklı bir yeri var. Benim de dahil bütün sporcularda sanıyorum büyük bir etkisi var Alex'in.
Başarılı smaçör, bu sezon vakit buldukça Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında eşiyle birlikte maç izlemek istiyormuş.
Vakit bulduğumuz takdirde eşimle bütün maçlara gitmek istiyoruz, izlemek istiyoruz. Canlı izlemek sanıyorum heyecanı daha farklı olacak.
Değil mi?
Evet.
Özellikle Alex'i örnek aldığın için de ki öyle dedin. Alex'i de izlemek herhalde senin için daha bir heyecanlı olacak.
Evet, kesinlikle. Zaten hani Fenerbahçe'yi dışarıdan izliyorsunuz, hani heyecanlanıyorsunuz ve içine girdiğiniz zaman büyüsüne kapılıyorsunuz. Sanıyorum Hani ilk izlemeye gittiğim maçta çok heyecanlı olacağım.
Ailesinde sporcu olmadığını ifade eden Meryem, ablasının kızının voleybolu çok sevdiğini söylüyordu.
Ailemde sporcu yok ama şimdi ablamın kızı var. O da benim izimden yürümeye çalışıyor. O da voleybola başladı. Yine DS'yi ben sporda başladı. İnşallah onun aşamaları da benim gibi olur.
Peki nasıl bir diyalog var yeğeninle aranızda? Şu an tabii çok meraklıdır. Senden öğrenmek istediği çok şey vardır. Neler sorar, neler yaparsınız birlikte?
Dediğiniz gibi çok meraklı. İlk antrenmana girdiğinden beri teyze benim elim acıdı, nasıl olacak? Ayakkabımı nasıl almalıyım? Ben parmak pas atmaya başladım, servis atamıyorum. <laughs> Tabii bunları zamanla biz de o aşamalardan geçtiğimiz için bunları hani zamanla alışacağını söylüyorum. O da zaten ilk voleybola başlamadan önce çok küçüktü. Televizyondan maçlarımızı izlediği zamanlarda biz maçı kazanmaya başladığımızda durmadan zıplıyormuş. O hani televizyondan ben onun sesini duyduğumu zannediyormuş. Sürekli <laughs> bağırıyormuş Meryem teyze. Eğer maçı kaybetmeye başladığımız zaman da koltuğun oraya pusup <laughs> ağlamaya başlıyormuş. Aslında çok hırslı kendisi de. Eminim ki çok hırslı bir sporcu olacak.
Bakalım güzel voleybolcunun maçlar öncesi yaptığı uğurları var mıymış?
Uğur demeyelim de kendimi iyi hissettiğim şeyler var. Maçtan önce ailemle konuşup duamı edip maça çıkmak bana iyi hissettiriyor. Bunun dışında farklı bir yorum yok.
Meryem Boz son olarak Fenerbahçe televizyonunu ailece büyük keyifle izlediklerini vurguluyordu.
Aslında şöyle söyleyeyim, benim annem Fenerbahçe ile inanılmaz ilgili bir bayan. Ben Fenerbahçe transfer olduğumdan beri hiç abartmıyorum. <laughs> Sabah açıyor, akşama kadar, uyuyana kadar bütün hep Fenerbahçe, işte hani bizim tanıtımımız falan çıkıyor, onları izliyor. Genelde voleybolcularla röportajlar ilgimi çekiyor. Sonuçta hani tanımadığımız yabancı sporcular geliyor. Hani bilmediğimiz yönlerini öğreniyoruz. Daha sonra maçları takip etme şansını buluyoruz. İlla Fenerbahçe'nin maçını değil, farklı maçları da izleyebiliyoruz bazen.
Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla ilk sözlerimizi. Sonu olmayan yolda yürümüşüz meğer, dalgalar silmiş sahilden.